Türk Hava Yolları bu kadar alan ne için alıyor? Türk Hava Yolları bu kadar alan... Ha, yeni alıcılar ne için alıyor anlamına geliyor.
Yeni
Bir soru vardı bu YouTube'dan. Niye alıyorlar? Çünkü hala ucuz. Yani bu son 3. çeyrek rakamlarını da göreceğiz. <clears throat> İstatistikler de zaten havacılık sektörünün rakamları da halen daha büyüme potansiyeli olduğunu da gösteriyor. Şöyle bir şey var. Bu pandemiye denk geldi. Bu İstanbul Yeni Havalimanı'nın açılması arkasından pandemiyle karşılaştı. Ve bu havalimanının sağladığı ona büyüme fırsatlarını da değerlendirememiş olmasına sebep oldu.
Kötü bir zamana denk geldi, evet.
Kötü bir zamanlama oldu. Bir taraftan işte taşınmanın getirdiği mali yükle uğraştı. Bir taraftan yolcusu kalmadı hava yollarının. Ama şu anda hani bunun meyvelerini toplayabilecek potansiyele sahip. Bildiğim kadarıyla ilk üçte falan, yani şu anda en çok yolcu taşıyan havacılık tüm sektördeki, dünyadaki sektör şeyler.
Tüm sektörde öyle, en beğenilenlerde de ilk onun içerisinde gittikçe sıraları böyle 6'lara, 5-6'lara doğru yükseliyor dünyada.
Aynen pandemi başladığında da çok akıllı bir strateji izlediler. Kargo ile büyüdüler.
Doğru.
Dolayısıyla hani krizi de iyi yönettiler. Ondan çıktılar. Şu anda mesela İstanbul Havalimanı'nın bir hub olma ve transit yolculardaki pay alma konusunda da büyük bir potansiyelleri var. Dolayısıyla hani Türkiye'ye turist akışından istifade etmelerinin ötesinde bu transit yolcuyu da kullanıyorlar. Transit yolcu potansiyeli de kullanacaklar. Bence hani mutlaka bir kar realizasyonlarına uğrayacaktır arada ama hani sonrasında da Türk Hava Yolları'nın büyüme potansiyeli nedeniyle uzun vadede ben yükseliş devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama işte yani belli bir doygunluğa da ulaştı. Hani kısa vadede alabileceği yer şeyde yolcu kapasitesinde aldı. Bundan sonrası büyümesi düşer mutlaka. Ama takip edilmesi lazım. Alanlar niye alıyor? Çünkü çok hani her gelen çeyreklik bilançodan sonra da fiyatın daha da cazip hale geldiğini şey yapıyoruz, görüyoruz.